Önüne. Ayaklarım yine paralel. Hani paralelden kastım şu. Bazen rahat pozisyonumuz şu, parmak uçlarını dışarı doğru açıyoruz, duruyoruz ya. Onları biraz toplayalım şöyle içeri doğru. Evet. Sakin bir şekilde nefesimi alırken diğer bacağımı gönderiyorum geriye. Büyük bir adım. Kocaman bir adım gittim. Arkada ayağımın açısını yerleştirdim. Neydi? Arkadaki ayağımın açısı hafif en az 45 derece olacak şekilde orta hattan uzaklaşıyor dışarı doğru. Gövdem, farkındaysan bacağım arkaya gittiği için gövdem arkaya doğru kaçma eğiliminde. Topluyorum onu da öndeki bacağıma doğru. Dizimi büktüm. Dizim ile ayak bileğim aynı hizada mümkünse, eğer senin için bir sıkıntı yok ise aynı hizada olsun. Ve bacağım, diz kapağım içeri doğru kaçma eğiliminde olabilir. Çünkü açık değil, buradaki kaslar henüz uzamadı. Yavaşça onu dışarı doğru alıyorum. Burada kalması için rica ediyorum kendisinden. Lütfen burada kal. Mümkünse. Ama çok yorulursa ve çok canı yanarsa içeri kaçabilir. Bir sıkıntı yok orada. Evet, ne yaptık? Gövdemizi aldık. Bacağımızı büktük. Pozisyonumu kontrol ettim. Burada dengede miyim ve rahat mıyım? Al nefes, kollar gökyüzüne. Ver nefes, bacağını düzeltirken bıraktım kendimi bacağımın üstüne doğru. Değişen hareketle birlikte kasların görevlerinin değişimini fark et. Bak, bacağımın arkasındaki kaslar şimdi uzama eğiliminde ve hafif tatlı bir esneme nedeniyle tatlı tatlı bir yanma var. Al nefes. Tekrar kolları çöz. Bacağını, dizini bük. Kollar gökyüzüne. Yüzün karşıya bakıyor, çenen yere paralel. Kollar kulak hizasında, göğüs açık. Ver nefes. Bırak kendini bacağının üstüne doğru. Al nefes. Tekrar savaşçı bire doğru ak. Ver nefes. Bırak kendini.